Teknoloji hayatı kolaylaştırır ama bilinçsiz kullanımı teknoloji bağımlılığına yol açar. Bağımlılık, kişinin kullandığı bir nesne veya yaptığı bir eylem üzerinde kontrolünü kaybetmesi ve onsuz bir yaşam sürememeye başlamasıdır. Günümüzde sıklıkla görülen bu bağımlılıklar arasında sosyal medya, oyun ve cep telefonu bağımlılığı da vardır. Peki kimler bu bağımlılıkların tehdidi altındadır? Sosyal aktivitelerden ve spordan uzak duran ve hareketsiz yaşamı tercih edenler, olumsuz ve bağımlı arkadaş çevresi bulunanlar, derslerde başarısız olanlar, arkadaş edinme, iletişim kurma konusunda az becerisi olanlar, aileleri teknolojiyi olumsuz ve bilinçsiz kullanan, aile içi çatışma yaşayan ve sağlıklı aile iletişimi olmayanlar bu tür bağımlılıklarda risk altındadır. Acaba siz sosyal medya bağımlısı mısınız? Canınız sıkıldığında aklınıza ilk gelen sosyal medya kullanmaksa, gerçek arkadaşlarınızın yerini sanal arkadaşlar ve takipçiler aldıysa, günlük yaşantınızda sorumluluklarınızı yerine getirmede aksaklıklar yaşıyorsanız, sürekli bir şeyler paylaşma ihtiyacı duyuyor ve sosyal medya araçlarına ulaşamadığınızda huzursuz oluyorsanız, sosyal medya bağımlılığı riski altındasınız. Peki ya oyun bağımlılığının belirtileri nelerdir? Oyun oynamaya çok fazla zaman ayırmak, oyun oynadığınız zaman konusunda aileyle tartışmak ve onları hayatınızda geri planda tutmak, oyunlarda kazanılan başarı ve ilerlemelere çok önem vermek, saatlerce oyun oynayıp uykusuz kalmak, oyun oynamayınca huzursuz, sinirli ve mutsuz olmak oyun bağımlılığının başlıca belirtilerindendir. Şimdi de cep telefonu bağımlılığının belirtilerini öğrenelim. Cep telefonunuz her zaman yanınızdaysa ve sık sık kontrol ediyorsanız, uyuduğunuzda bile cep telefonu ulaşabileceğiniz bir yerde duruyorsa, kendinizi kötü hissettiğinizde cep telefonu kullanmak iyi geliyorsa ya da kullanmadığınız zamanda kendinizi eksik ve kötü hissediyorsanız cep telefonu bağımlılığı riski altındasınız demektir. Teknolojinin yanlış kullanımının getirdiği zararlı sonuçlardan etkilenmemek için teknolojiye bağımlı olmamalı, teknolojiyi gerektiğinde ve yeteri kadar kullanmalısınız. Hoşça kalın.